Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar ben ben daha yeni YouTube kanalı kurdum ve şu an ilk videom. Arkadaşlar bugün yani çok mutluyum bu arada. Çok konuşuyorum. Ben biraz gevezeyim. O yüzden yani kendimi TikTok videolarına adamıştım. Ama TikTok videoları az olduğu için ben çok konuşmak istiyorum ve olmuyor. Ve ben de bir YouTube kanalı kurmaya e, devam ettim ve başladım. Arkadaşlar bugün hiç rahat durmuyorum çünkü sabırsızım. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım ürünleri deneyeceğim. BİM'den aldım bu arada yeni aldığım ürünleri. Hadi başlayalım. Arkadaşlar getirdim ama bunların hepsini yeni almadım. Ve birkaç daha bakım ürünü aldım ama onlar şu an içeride. Onları yeni almadığım için onları göstermeyeceğim. Gratisten aldıklarım da var burada. İlk size hemen şu an BİM'den gittim aldım. Şöyle bir şey aldım. Çok merak ediyordum. Herkes deniyordu. Böyle bir jel. Hani Neutrogena'nın yüz yıkama jelleri gibi. Ama bu Garnier'ın ve şurasında çok güzel bir böyle şey var. Fırça var ve çok güzel yani sizi şey yapıyor. Ve çok da güzel kokuyor. Böyle bir şey çok güzel, denedim hemen. Çok güzel bir jel. Bu da yeni aldım ama ambalajını yırtarken şurası yırtıldı maalesef. BİM'den aldım bunu on T L'ye. Bunu da on yedi T L'ye aldık. Bu on T L çok yani çok mükemmel kokuyor falan. Vücut spreyi değil, ben bunu parfüm olarak kullanıyorum. Hem de yani şu kadar sıktım bile. Bilmiyorum görülüyor mu? Her neyse. Bunları gratisten aldım şimdi söyleyeceklerimi. Böyle bir B B, B Beauty'nin bir kremi, el kremi Mickey Mouse'lu. Bu üç buçuk T L'ydi hatırlarsam ve şeftali kokuyor. Çok güzel. Ve bunu da gratisten aldım. Bunu sekiz buçuk T L'ye aldım. Bir argan yağı. Bunu saçlarıma da kullanıyorum. Çok güzel oluyor yani. Çok da güzel bir şey yani saçlarınıza kullanıyorsunuz. Benim saçlarım çok yumuşattı şöyle. Çok güzel yaptı. Böyle bir maske aldım gratisten. Bu da beş T L ama ben tabii ki de dayanamayıp açtım ve maskeyi yaptım. Çok güzel kokuyordu ve ka-, yani siyah bir maske. Şöyle maske. Ama ben bunu yapıp içine koydum size göstermek için. Sonra hemen atacağım. Böyle bir kolonya aldım. Bu da bir T L'ydi. Yine bir B Beauty'nin böyle çok güzel. Ay böyle parıltılı, şekerli Şöyle bilmiyorum dudağımda görünüyor mu ama çok parıl, yani highlighter gibi. Highlighter olarak bile kullanabiliriz. Şimdi de onları yerlerine koyalım. Arkadaşlar bunları yerine koyarken sizden biraz sohbet etmek istiyorum. Çünkü bu benim hala ilk kanalım. Ve lütfen bana abone olun ve lütfen like atın. Hatta ve hatta zile, şu alttaki zile lütfen basın. Lütfen. Sizleri öpüyorum kocaman kocaman. Diğer videolarımda görüşürüz.